İşte bakanlığımız tarafından yürürlüğe konulan Mesleki Eğitim Politika Belgesi bir anlamda mesleki eğitimin sorun alanlarını tespit etmek ve daha nitelikli eğitim için politika ve strateji üretmek üzere ortaya konmuş çok önemli bir üst belgedir. İşte bu belge çerçevesinde bölge okulu olarak bugün içerisinde bulunduğumuz okulumuz hem ilimize hem ülkemizin kalkınmasına ciddi bir katkı sunacak nesilleri yetiştirecektir diye inanıyorum. Ve böyle de olacaktır. Tüm gayretimiz bu yöndedir.
Yine okulumuz özelinde I S O belgeleri çalışmaları yapılmış olup dört tane I S O belgemiz okula kazandırılmış bulunmakta. Ee, biliyorsunuz Kayseri yatak sektöründe Türkiye'nin en önde gelen illerinden birisi ve yüzde altmış Türkiye'nin yatak ihtiyacı Kayseri ilinden gerçekleştiriliyor. Sektörün eleman sıkıntısının olduğunu biz işletmelerle yapmış olduğumuz görüşmelerde ve bu elemanların okullar tarafından yetiştirilemediğini, yani dışarıda işte çıraklıktan başlayarak e, o firma diğerinden biraz fazla maaş vererek öğrenciyi kendi firması bünyesine kataraktan giden bir süreç vardı. Biz buraya katkı sağlayalım şeklinde işletmelerle görüştükten sonra Kalkınma Ajansı'na projemizi sunduk ve projemiz kabul edildi. Bu proje sayesinde de e, Türkiye'nin ilk ve tek yatak imalatı sürecini kapitoneden, yatak hazırlamadan, e, yatağın kenar dikiminden kalite kontrolüne kadar bütün süreçlerin olduğu bir yapıyı okulumuza kazandırmış olduk.